Ay şurayı önceden de beğeniyordum. on T L'ymiş. Tam bir vintage bir şey buldum yine. Yakası böyle geliyor. Bakın şöyle, burası da beş T L'ymiş. Yumuşacık, çok güzel aslında bu. Yine bu girişte de neler neler var. Yol kıyafetlerle dolu resmen. Selam herkese, ben İrem Turhaner. Bugün cuma pazarına geldim. Hava çok güzel. Hava çok güzel. Işık ters sanırım. Biraz şöyle durmam gerekiyor. Bir dakika, bir yer ayarlayacağım. Şöyle gölgede dursam daha iyi olacak. Önceden de hep burada çekiyordum. Evet, bugün cuma pazarına geldim. Uzun zamandır cuma günleri gelmiyordum. Hep salı günleri geliyordum biliyorsunuz. Bugün cuma pazarını gezmek istedim. Biraz bit pazarını gezeceğim. Daha sonra sosyete pazarını gezeceğim. Böyle karışık olacak. Vintage bir şeyler bakmak istedim son zamanlarda. Çok moda olduğu için, doksanlar iki binler çok trend olduğu için biraz bakarız diye düşünüyorum. Çünkü ben de merak ediyorum. Saat şu anda on buçuk falan. Ee, yine çok kalabalık gözüküyor ama diğer geldiğim zaman gibi değil. O zaman on ikide gelmiştim. Çok fenaydı yani, hiç yürünecek gibi değildi. Şimdi daha rahat olacak diye düşünüyorum. Daha da erken gelseydim daha da güzel olacaktı. Çünkü bit pazarı kısmı hep inanılmaz kalabalık oluyor. Neyse, bu kalabalık olayından biraz çıkalım. Ee, gelirseniz ama tabii ki yine erken gelin. Videoyu ikiye üçe falan bölerim. O şekilde izlersiniz. En başta bit pazarıyla başlıyoruz dediğim gibi. Şimdiye kadar kanalıma abone olmadıysanız da abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Orada da bol bol reels'lar, kombinler falan paylaşıyorum. Evet, pazara giriş yaptık. İç kısımlara doğru gidiyorum. Burası sosyete pazarı biliyorsunuz. İç kısımlarda bit pazarı var. Evet, şöyle yüz üç numaraymış burası. Şöyle bir gömlek buldum. Mesela otuz T L bunlar. Arkası güzel bunun. Şöyle bir detayı var. Bunlar çok yeni gibi duruyor. Yeni olabilir biliyor musunuz? Bu da otuz lira. Çok tatlı değil mi? Şurasını özellikle çok sevdim şöyle. Deri Show'un. Deri Show güzel bir marka. Hoş bir şey. Evet, bunlar yirmi lira. Burası ikinci elmiş, sordum ama yani çok temiz, böyle güzel gözüküyorlar. Gömlekler otuz T L. Bir sürü gömlek var. Bir şeyler var. Şöyle keten bir gömlek. Çok hoş. Tiril tiril. Bu da şey, şifon bir gömlek.
Ay şurayı önceden de beğeniyordum. on T L'ymiş. Hemen bakalım. Bakın gömlek var. Demin otuz T L'ydi. Burada on T L. Gömlekler. Şöyle bir şey. Keten bu arada. Tiril tiril. Şöyle hoş bir trench coat var. Gri tonlarında. Gayet güzel, on T L, hiç yırtık pırtık bir şeyi yok yani. Bayağı beğendim. Şuna bakın, tam vintage bir şey buldum. Kolları falan. Bu elbise mi? Sabahlık gibi mi? Sabahlık gibi galiba. Çok tatlış. on T L. Çok uygun. Gerçekten uygun yani. Şöyle uzun bir şey buldum. Annem kesin bunu alırdı <laughs> biliyorsunuz. Asker yeşili sevdasını. Şöyle de uzun yine bir gömlek. Uçuk pembe. Gayet tatlı. Şöyle kot bir şey var. Tunik gibi. Burası yüz numaranın şöyle yanında kalıyor. Yine aynı tezgahta. Burası da yirmi beş T L. Bu da tam bir vintage bir gömlek. Şuna bakın. Bunda yakaları var. Şöyle vatkası var. Değişik bir gömlek. Gömlek var daha çok burada sanırım. Ceketimsi şeyler var. Bu neymiş? Ceket var. Ceket gayet şık. Kısaymış boyu bu arada. Uzun değil. Güzel. Şu neymiş? Bu da hoş. H and M'miş markası. Bu da güzel. <laughs> Ya çok vintage'a kaçmıyor. Birkaç senelik falandır herhalde. Evet, yine aynı tezgahtan devam ediyoruz. Şöyle tatlış bir elbise. Şöyle bir işlemeli bluz. yirmi liraymış burası da. Şöyle mavi bir elbise gayet güzel. Şunu yakından bir göstermeye çalışacağım. Ops, ops, takıldı. Evet, takıldı ama kurtardık. Renk tonunu çok sevdim ama şu alt kısmını hiç sevemedim. Balık kesim geliyor. Şurası da volanlı. Ama böyle kesersiniz mesela. Daraltırsınız. Dümdüz bir şey yaparsınız falan. Gayet güzel. yirmi beş liraya. Ay şöyle askılı bir et, elbise, etek diyecektim, buldum. Puantiyeli, çok tatlı ve keten bu da. Bir şeyler çıkıyor gerçekten karıştırınca. Şu da ceket. Şöyle hırka ceket gibi bir şey. Bu da çok hoş. Tam bir vintage bir şey buldum yine. Yakası böyle geliyor. Elbise şöyle. <laughs> Değişik çıkıyor gerçekten. Şu ne?
Pijamamsı bir şey. <laughs> Bakın böyle bir elbise. Şöyle bir pantolon. Keten bir gömlek. Gayet güzel. Bir de şuraya bakalım. Burası da herhalde yine on beş yirmi. Öyledir. Ay şort ne kadar güzelmiş. Kalıbı falan. Tabii bu bana büyük. Kendime baktım ama büyük. Güzelmiş. Burası bu arada on liraymış. Şöyle <laughs> kollarına bakın. İlginç bir şey. Bu da şöyle bir şeyler. <laughs> Şöyle bir. Bu da aradan çıktı. Burada da var. Burası ne kadar? Burası ne kadardı?
Burası beş lira.
Bakın şöyle. Burası da beş T L'ymiş. Yumuşacık, çok güzel aslında bu. Tam yazlık. Şöyle çocuk eşofmanı var. Şöyle pareo gibi olabilir. İçine crop top olabilir. Böyle fileli bir şey buldum. Püskülleri de var. Mangoymuş. beş liraya çok çok tatlı. Kot bir etek. Bedenimi bulamıyorum ama ben bugün. Bedenimi bulsam bir şeyler bakacağım. Bir de böyle yine etek. Bu da büyük. Şöyle içini dışına içini dışına düzeltelim. Evet, bu da güzel bir etek. Evet, beş lira. Devam ediyoruz.
Sağ olasın.
Evet, aynı tezgahtan yine devam ediyorum. Yine şöyle askılar var ve yirmi beş T L. Şunu çok sevdim. Yine tam bir vintage. Bu da tam bir vintage. Bu, bu askılarda böyle değişik şeyler daha çok çıktı karşıma. Bakar mısınız? Bunlar yirmi beş T L ama daha güzel bence. Daha tatlı. Daha vintage. Daha, daha tarz şeyler var bence. O yüzden böyle beş liralıklarda bulamazsanız endişeye kapılmayın. <laughs> yirmi beş liralık yerlere bakın. Bence. Bunlar daha tatlı. Baksanıza bunlar on T L, yirmi beş T L, böyle çerçeveli Atatürk resimleri falan var. Che Guevara var. on T L şöyle.
Yok yok.
beş T L dergi, kasetler var üç T L, C D var bir T L.
Evet, burası doksan yedi numara. Şöyle jeanler buldum. Hepsi beş T L. Zara'nın T R F. otuz dört beden. Şunun da rengi çok kullanışlı. Şöyle dar kesimler. Ay şu neymiş? Şöyle eşofman gibi. Evet, bunlar da yirmi beş liraymış. Şöyle kapalılar için güzel bir elbise buldum. Kalın böyle kumaşı, uzun. Yere kadar düşünün. Gösteremedim <laughs> çünkü. Şöyle bir elbise. Şifon tatlış markası yok. yirmi beş lira. Bakın şıkır şıkır abiye buldum. İşlemeler işlemeler. Saten. Sateni de kalın saten yani, güzel. Şöyle kolları yirmi beş liraya. Upuzun. Güzelmiş. Bedeninde otuz sekiz falan sanırım. Yani ben giymem ama model olarak güzelmiş. Şu ne? Bu da güzelmiş. Şöyle işlemeler var. Nakışlar var. De fermuarlı. Ceket var. Burada yepyeni telefon kapları buldum. Şuna bakın. <laughs> on T L. Evet, tezgah tezgah geziyorum. Şöyle eşofman buldum. Güzel kalitesi ama sadece lekelenmiş. beş T L burası da yine. Yine gömlekler. Gömlek çok fazla bulabilirsiniz bu arada. Tiril tiril güzel gömlekler bulabilirsiniz. Uygun on lira, beş lira. Çok uygunlar. Bu sefer de parça on T L'ye geldim. Şuna bakın, çok tatlı. Evde böyle rahat rahat yumuş yumuş giymelik yani. Ceket var. Erkek ceketi on T L. Kadınlar da giyiyor zaten. Gayet kalıbı da güzel gözüküyor. Yine bana büyük, bakamıyorum. Şöyle Collins'in bir pantolonu var. Kadife. Bu neymiş? Bu da triko kotonun ama tiftik tiftik olmuş. Böyle tiftiklere bakın, hiç almayın onları yani. Bakın ikinci el ayakkabılar, botlar da bulabilirsiniz. yirmi T L'ymiş. Şuna bakın, güzelmiş. Bunu temizletip aslında olabilir. Ama ben ikinci el ayakkabı almayı çok tavsiye etmiyorum. Yani ben tercih etmiyorum. Edenler olabilir. yirmi T L çok uygun çünkü. Yani bakılabilir. Daha pahalıları da var burada. Daha güzel modeller de var. Burada yirmi T L'ymiş.
Ay çok tatlı bir çanta buldum ama keşke şu kadar eskimeseydi. Modeli çok tatlıymış. Burası on. Kaç, yirmi miydi, on muydu? Buradaki fiyatlar yirmi, yirmi beş, on beşmiş. Ama çok eski bu bunlar ya. Hepsi kötü olmuş yani. Hiç bakasım, bakılacak gibi değil. Bakasım gelmedi de değil. Bakacak gibi değil. Geçtim burayı. Bakın yine herkes hücum halinde. <laughs> on T L şöyle pantolon, rengine hasta oldum. Şu tulumu da çok sevdim. H and M'miş. Çok tatlı yazlık bir şey. Böyle aşırı içmesinden bir şey olmadığı için almadım. Ama bence çok güzel şeyler bulunabiliyor. Hep karıştırmak, kurcalamak gerekiyor. Gösterdiğim o yirmi beş T L'lik yer falan çok güzeldi. O yüzden gelirseniz hem erken gelin hem de iyice kurcalayın. Kesinlikle. <laughs> Bakın resmen şok şok şok. on T L'ye deri ceket buldum ama şurayı sonradan gördüm maalesef. Mavininmiş bir de. Keşke orası olmasaydı. Buraya aslında böyle bir yama yapılıp bir kumaş dikilip falan kullanılabilir mi bilmiyorum. Ama diğer yerlere de hemen böyle tahriş olacaksa hiç gerek yok. Burası on T L. on T L. Biraz çanta bakmak istedim ama çanta bulamadım. Ayakkabı bağcı var dört buçuk lira. Ay şöyle rengarenkler var. Trendyol'da görmüştüm. on lira sekiz lira falandı. Evet, burada otuz T L'ye gözlükler buldum. Şöyle modelleri size çekeyim.
Bunlar toz olmuş burada. Sıfır hepsi. Ben yeni Var mı diye bakıyorum.
Hepsi sıfırmış bu arada. Ufaktan bir dekorasyon bakayım istedim. Şu vazolar ne kadar? Şunlar çok tatlış. Vazolar. yüz elli lira, yüz T L olur diyor. Bunlar Murano camdan. O yüzden fiyatlar böyle oluyor. Evet, çantalar yirmi T L ama pek model yok. Bir bu güzel, bir de bu güzel. Böyle karışık bir tezgah. Ne ararsan bulursun. <laughs> Öyle bir tezgah. Arada kitaplar, C D'ler. Şunları neden koyarlar Allah aşkına? Bunları kim alır yahu? Hiç anlamıyorum yani. Gereksiz şeyleri çok koyuyorlar buralara. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün bir şey almadım. Sadece çiğ fındığım vardı. Buradan aldım. Çok beğeniyordum. Ondan aldım. Bir de kaju aldım. Onları yiyorum. Hatta ağzımda şu an var mıdır bilmiyorum valla. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu ikiye bölerim diye düşünüyorum. Diğer videoyu da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.